Hadi bakalım.
Oo.
Hadi bakalım.
Ça ça. Lan oranı arayacağız da. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi Karadeniz yemeklerini sıralayacağız bakalım.
<laughs> Hayırlısıyla.
Mıhlama.
Kuymağı 3 mü?
3. 3. 3.
Hadi 3.
3.
Seni dinleyen 3.
Kuymak 3.
Karalahana çorbası.
<laughs> Böyle de öngörülü. <laughs>
Dolması gelecek bir de. Ben 2 derim. İçtin mi?
İçtim. Yakın arkadaşım Karadenizli. Ondan avantajlıyım, Trabzon'la.
Ne diyorsun?
2, 2 dedin değil mi?
2 dedim. Ben çok severim.
Tamam, 2. 2. Bakın bire ne gelecekti bak.
Benim hatırıma.
Evet tamam, bu sefer.
Hamsili pilav.
Oo. Of, bunların hepsi bir ya. Özgür şef var. Kralını yapar. Çay geldi.
O zaman.
Çayı bire koyalım. Çay var mı acaba?
<laughs>
4.
Kaygana.
Otlu yapıyorlar. Uf, bu da kraldır.
Ama yani bu çok zor.
Ama ben sarmayı beklediğim için 5 diyelim diyorum. Ne diyorsun?
Tamam.
Ha?
Tamam 5.
5.
Ya sarma gel.
Ya gelmezse?
Karadeniz pidesi.
Hayda. 1.
<laughs> 1.
Ama hak ediyor.
Kapalısı da var değil mi?
Böyle yuvarlak, üzerine bir yumurta.
Yedim yedim.
Ha? Vallahi canım çekti ha.
Açık havadayız bir de ya.
Kaça koyduk?
Biz bunu bire koyduk bunu.
1. 1.
O zaman söylüyorum.
Geçmiş olsun.
Karalahana sarması.
Sana helal olsun.
Kaç oldu bu? 5 mi? Niye kaldı ya? Hayır.
Valla 5 mi kaldı? Hayır, bir dakika.
3, 2.
Hayır, en son kaldı.
Ne kaldı en sonu?
6 kaldı.
Ha, 6'ya kadar mıydı?
Karalahana.
5'e dediniz.
Ha!
Bir dakika, hayır. Ters yaptık o işi. Bir kaldı diye biz 1'e koyduk şeyi, pideyi.
Ama pide de 6'ya konmaz pide ya.
Arkadaşlar baştan beri sarma bekliyorum.
Kuymak güzel ama 6'ya koyaydık kuymağı.
Karadeniz'in nenelerinden karalahana sarması bekliyorum.
Tamam, bir tane değiştirelim yerini. Biriyle değiştirebilirsiniz. Öyle bir hak.
1 ile 6'yı değiştirelim. Rica ediyorum.
6 ne oldu ya en son?
6 şimdi en son karalahana sarması
Kara lahana sarması.
Hayır, pardon, bir neydi?
kaldı. Bir de Karadeniz pidesi kaldı.
Pideydi ya.
Çok yiyemeyeceğiz zaten. Pideyi 6'ya alalım.
Niye ya?
Ağır yemekler bunlar.
Kilo problemi mi var?
Kilo <laughs> ekran koyuyor biliyorsun.
<laughs> Tamam, bir sarma. Bir sarma.
Bir sarma. Bire sarmayı koyduk. 6'ya da pidemizi koyduk.
Pideyi.